Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere MYT müzik uygulamasında müzik indirme sorununu nasıl çözebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar, şimdi ben sizlere MYT müzik uygulamasında müzik indirme sorununu 4 aşamada nasıl çözebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle birinci aşamadan başlıyorum arkadaşlar. Birinci aşamada kesinlikle hemen Play Store veya App Store'dan MYT müzik uygulamamızın güncel olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer MYT müzik uygulaması güncel değilse güncelliyoruz. Güncelledikten sonra arkadaşlar ikinci aşamada kesinlikle telefonunuzun depolama alanını kontrol ediyorsunuz. Eğer telefonunuzda depolama yeri yoksa zaten müzik indirmez, depolama yerinizi açmanız lazım. Üçüncü aşamaya geldim arkadaşlar. Üçüncü aşamada herhangi bir müziği indirmeye çalıştığımda bakın arkadaşlar, bu şarkıyı indiremezsin hatası veriyor. Bunun nedeni şudur. Bizim kesinlikle telefonumuzun ayarlarından MYT müzik uygulamamıza indirme izni vermemiz lazım. Eğer indirme izni vermezsek telefonumuza müzik indiremiyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen telefonumuzun ayarlar uygulamasına giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra buradan aşağıya indiğimde bakın uygulamalar seçeneği var. Uygulamalara basıyorum. Bastıktan sonra burada MYT müzik uygulamasını buluyorum. Daha sonra MYT müziğe basıyorum. Bastıktan sonra bakın aşağıda uygulama izinleri seçeneğimiz var. Uygulama izinlerine basıyorum. Bastıktan sonra bakın burada hemen ortada izin verilmeyenler, dosyalar ve medya seçeneği var. Dosyalar ve medyaya basıyorum. Bastıktan sonra bakın şu anda izin verme seçili. Ben bunu izin ver olarak değiştiriyorum. Değiştirdikten sonra uygulamama geçiş yapıyorum. Geçiş yaptığımda bakın en yukarıdaki müziği indiriyorum ve şu anda telefonuma indirdi. Peki arkadaşlar, şimdi dördüncü aşamayı anlatacağım. Müziği indirdik fakat bu müzik nereye gitti? Çünkü çoğu arkadaşımız müziği indiriyor fakat müziği bulamıyor. Arkadaşlar bakın müziği fotoğraflarda, galerilerde aramayın. Hemen telefonumuzda dosyalar veya dosya yöneticisi uygulaması var. Hemen dosya yöneticisine basıyorum. Bastıktan sonra bakın arkadaşlar müzik dosyalara gelmiş. Yani indirdiğimiz müzikler dosyalar uygulamasına iniyor. Bu dört aşamaya dikkat ederek müziklerinizi indirebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.